Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan Netanyahu'ya resti çekti, son dakika İsrail kararı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Konuşmasında İsrail'in Gazze'deki saldırılarına değinen Erdoğan, Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren bir kurtuluş ve mücahitler grubudur dedi. Başkan Erdoğan ayrıca, ben hayatımda bir kere bu Netanyahu denilen adamın elini sıktım. Tabii iyi niyetimiz vardı, suistimal ettiler. İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal ettik. İyi niyetimizi suistimal ettiler ifadelerini kullandı. Erdoğan, saldırıların bir an önce son bulması amacıyla Türkiye'nin garantörlük teklifinin geçerli olduğunu belirterek, Türkiye sorumluluk almaktan asla kaçınmayacaktır. Garantörlük meselesini gerçekçi çözüm getirmeye yönelik en etkili yöntem olarak görüyoruz. Siyasi ve askeri varlığımızla Filistin tarafının garantörü olmaya hazırız. Filistin-İsrail Barış Konferansı'na öneriyoruz. Garantörlük teklifimiz başta olmak üzere uygulamaya dönük adımlara her iki tarafın da ihtiyacı var, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.